Aynen buraya da yazmış. Yazım düzenlemeleri yapıyorsun. Sen birdenbire Türkiye'li diye garip, ucube, acayip, ne olduğu bilinmeyen, sen utanıyor musun Türk kelimesini kullanmaktan? Türkiye kelimesini kullanmaktan. Ne oluyorsunuz ya? Neyin peşindesiniz kardeşim? Bunun sorumluluğunu kim alacak? Yani koskoca ciddi bir müessese iki bin on dokuz yılından bu tarafa güncelleme çalışmaları yapıyorsun da çıkardığın sonuç bu mu? Yani oraya Türkiye kelimesini icat edip koymak mı? Kimi memnun etmeye çalışıyorsun? Kimi kızdırıyorsun ya? Ya daha dersinizi almadınız mı kardeşim ya? Ya bir de daha ha bir şey söyleyeceğim size.
Hüdapar olabilir mi?
Ya şakası yok ya. Ya Türkiye'li ve onun da ya kardeşim Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir demiş Mustafa Kemal Atatürk. Söylemiş, bitti, sen neyin peşindesin ya? Ne yapıyorsun ya? Ne demek soruşturma başlatıldı ya? Bu iş bu kadar basit mi ya? Kim koydu? Korsan mı koydu? Orada birileri mi var? Neyi anlatmaya çalışıyorsun? İnsanların sinirlerini zıplatıyorlar ya. Ya kardeşim bu milletin bir adı var. Utanıyor musunuz ya? Ya gittiğin zaman Almanyalıyım mı diyor İsmail ya. Allah aşkına Fransalıyım diyen bir Fransız duydun mu ya? Ya şu asıllı Fransızım dersin, kimse sana bir şey demez. Sana kimse etnik kimliğini, aidiyetini inkar et demiyor ki. Ama bu milletin bir adı var. Yani adamın asabını bozmayın. Yani işinizi, gücünüzü doğru yapın. Öyle inceleme başlattık, soruşturma başlattık. Sayın Cumhurbaşkanı da, Sayın Devlet Bahçeli'yi de, bütün siyasi erkan, yani Türkiye Cumhuriyeti, bu milletin evlatlarını bu meselenin peşini bırakmamaya davet ediyorum. Bu kadar net söylüyorum, bu kadar keskin söylüyorum. Yani kimse anayasanın ilk dört maddesi, altmış altıncı maddesi, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk milleti tanımıyla, Türk vatandaşlığıyla kimse bu oynamaya çalışmasın. Bize böyle bir şey yok. Yani herkes haddini bilsin. Bu kadar net. Mesajımı verdim, bitti. Umarım tekrar olmaz. En sert tepkiyi bu defa konuşarak değil, fazlasıyla gösteririz. Onu size söyleyeyim. Hiç kimse bu kelimeler üzerinde oynamaya kalkmasın. Yani bize kelime oyunları yapmayın. Gelin ne istiyorsanız söyleyin. Biz de size söylüyoruz kırmızı çizgimizi. Biz bağımsız Türkiye'nin peşindeyiz. Ama bu milletin bir adı var. Onun da Türk milleti. Bu vatandaşlığın bir adı var. Türktür. Utanan varsa kusura bakmasın kardeşim. Ne yapalım? Gidin. Sevdiğiniz, beğendiğiniz memleket neredeyse onun ismini alıp orada yaşayın.